Değerli parti başkanlarım, sevgili çok kıymetli dedelerim, pirlerim, mürşitlerim ve sevgili canlar. Hepinizi sevgi, saygıyla kucaklıyorum. Sayın Müftüm, siz de hoş geldiniz efendim. Hepinizi sevgi, saygıyla kucaklıyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Bismillah, Allah Allah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaati ya Resulullah. Yiyenlere helal, yedirenlere delil ola. Gelmişlerimizin, geçmişlerimizin ruhları şad, makamları cennet ola. Cenab-ı Allah Ehl-i Beyt'in, on iki imamların, erenlerin, evliyaların, evliyaların, Kerbela'da yatan İmam Hüseyin Efendimizin ve Kerbela şehitlerinin yüce ruhlarını şad, makamlarını cennet eyleye. Yüce Allah Muharrem ayında tutmuş olduğumuz yas-ı matemimizi, oruçlarımızı, niyazlarımızı, cemlerimizi, adaklarımızı, lokmalarımızı, kurbanlarımızı, aşurelerimizi dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyleye. Cenab-ı Allah gökten hayırlı rahmetler, yerden hayırlı bereketler ihsan eyleye. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'nın yardımı ve esenliği üzerimizde hazır ve nazır ola. Cenab-ı Allah dilde dileklerimizi, gönülde muratlarımızı vere, hepimizin ibadetlerini ve niyazlarını kabul eyleye. Hak Muhammed Ali üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların, Kerbela şehitlerinin, Horasan pirlerinin, Anadolu erenleri ve evliyalarının, cümle erenlerin katarından, didarından ayırmaya. Yüce Allah yurdumuzu, ulusumuzu, varlığımızı, birliğimizi ve dirliğimizi sonsuz eyleye. Ordumuzun güçlü, cumhuriyetimizin ilelebet sürmesini nasip eyleye. Devletimizin ve cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve dava arkadaşlarının ruhları şad, makamlarını cennet eyleye. Hizmet sahiplerinin hizmetleri kabul, muratları hasıl ola. Pirimiz, üstadımız Hünkâr Hacı Bektaşı Veli yardımcımız ve koruyucumuz ola. Dil bizden kabul Allah'tan ola. Gerçeğe hü ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.